İyi günler arkadaşlar. Ben biobellinda eğitimcisi Tuğba Toparlı. Ürünlerimizin %100 doğal olduğunu ispatlayan bir sertifikamız vardı. Bu da ISO 14001 belgesi. Şimdi bunu ispatlamak için size küçük bir deney yapacağız. Ürünlerimizle temizlik yaptıktan sonra artan suyu çiçeklerimize, bahçemize dökebiliriz diyorduk. Buna çoğu insan inanmıyordu, güvenmiyordu ya da cesaret edemiyordu. Şimdi ben size bazı deterjanları kovaya dökeceğim. Bu kovadaki deterjanlı suyla da kendi küçük bahçemdeki soğanımı, marulumu, yetiştirdiğim diğer fideleri sulayacağım. Şöyle göstereyim. Halımatik döküyorum çok az. En ağır dediğimiz ürünlerimizden pas kireç kesinlikle hiçbir zarar vermez. Çamaşır yumuşatıcısı. Renkli ürünleri tercih etmek istedim görelim diye. Ve bulaşık sıvısı. Bunun içerisine ben çamaşır beyazlatıcısını da koyuyorum ki etkisi çamaşır suyu gibi olsun ve daha da fazla artsın. Zaten koyu göreceksiniz. Bu da küçük bir püf noktası olsun. Şimdi ürünleri, suyu şöyle bir köpürtüyorum. Ve bu suyla bitkilerimizi sulayabiliyoruz. Hiçbir şekilde zarar vermiyor. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz ve sularınızı bu şekilde ziyan etmeden değerlendirebilirsiniz.